Türkiye otomobil pazarının yeni oyuncusu Mercedes-Benz GLA için hem bilinirlik sağlamaya yönelik hem de aracı sportif, dinamik, kadın kullanıcı oranı yüksek bir otomobil olarak konumlandırmak için entegre iletişim çalışmaları yapıldı.
Dünya çapında bayanların özellikle ilgi gösterdiği GLA modelini bu sene ilk defa Mercedes-Benz Fashion Week'te kullanıcılarımızla buluşturduk. Bunu takiben de moda ve otomobili birleştirerek bayilerimizde aracı bir defile konseptiyle lanse ettik. Defile sonrasında da showroom görselleri zaten GLA'yı vurguluyordu. Kullanıcılarımız da rahatlıkla bu aracı test edebilecek şekilde organizasyonları yurt çapında düzenledik.
GLA'nın medya planı bilinirlik amacına hizmet edecek şekilde oldukça geniş kapsamlı hazırlandı ve çoklu kanalda yüksek erişime gidildi.
Lansman öncesinde CRM veri tabanımızda GLA için potansiyel teşkil edecek müşteri kitlesini taradık. Daha sonra bu kitleye e-mail ve MMS ile GLA aracını tanıtıcı materyaller gönderdik. İlgilenenlere bir form doldurmalarını sağlayarak bayilerimize potansiyel müşteri olarak atadık.
Web sayfası ve konfigüratör güncel GLA içerikleriyle beslenmiş, Test Target uygulamasıyla GLA ile ilgilendiği tespit edilen kullanıcılar web sayfasında gezinirken karşılarına çıkan pop-up'la direkt olarak iletişim formuna yönlendirilmiştir.
GLA Entegre İletişim çalışmaları kapsamında basın mensuplarına yönelik de birçok aktivite gerçekleştirdik. Granada, İspanya'da gerçekleştirilen uluslararası basın test sürüşüne de Türkiye'den basın mensuplarını götürdük. Türkiye'den giden basın mensupları aracımızı ilk kullanan kişiler olma fırsatını yakaladılar. Aynı zamanda sene boyunca sektörel, ulusal ve lifestyle yayınlara yönelik bilgilendirme ve basın bülteni gönderimlerimiz de oldu. Kendilerine Türkiye'de test aracı tahsis edip araçlarımızı kullanma, deneyimleme ve okurları ile bu bilgileri paylaşma fırsatı tanıdık.
GLA'nın lansman döneminde Kanyon'da uzun soluklu bir sergileme projesi yaptık. Yüksek sosyoekonomik sınıftaki hedef kitlemizle burada buluşabilme imkanı bulduk. Hedef kitlemiz istediği zaman gelip GLA'yı görsün, deneyimleyebilsin istedik. Hatta bu AVM'ye yakın bir lokasyonda yaratıcı bir outdoor çalışmasına imza attık. GLA'nın ana sloganı dinlenmek mi aslaydı. Biz de bu slogandan yola çıkarak sanki frene bastığınızda dinlenmek mi yazısı belirgin olarak görünürken çok kısa bir süre sonra sanki şehir hayatı hiç durmazmış gibi bir anda stop lambaları sönüyor ve asla yazısıyla karşılaşıyorduk. Bu şekilde durmak bilmeyen şehir hayatına aslında GLA ile devam edebilirsiniz mesajı verdik.
GLA'nın lansman kampanyasında kullanılan görsel aslında bir görselden ibaret değildi. O aslında bir film karesiydi.
Bu film de GLA'nın asi çocuğunun kız kaçırma hikayesini anlatıyordu. Biz bu hikayeye bir mikro sitesinde parça parça küçük küçük anlatımlarla ve merak uyandırıcı yorumlarla yer verdik. Ve bunu da sosyal medyada kullanıcılarımızla buluşturduk.
Sıra dışı engellerle dolu şehir parkurunda gerçekleştirilen Urban Athlon'a dahil olan GLA, şehre meydan oku diyen bu etkinliğin dinamik ve sportif duruşuyla özdeşleşti. 24 Maraton sponsorluğuyla yorulmak nedir bilmeyenlere 5 bölüm ard arda 24 Maraton mesajıyla GLA'nın sportif duruşuna atıfta bulunuldu. GLA'nın maceracı ruhunu anlatan Always Restless hashtagli fotoğraf ekleyen kişileri bir araya getiren mikrosite tasarlandı ve Instagram fenomenleriyle işbirliği yapıldı. GLA'nın çok yönlü, hareketli, dinamik oluşuna dokundurma yapan gazete özel projeleriyle 4 hafta sonu boyunca farklı konseptler GLA vurgusuyla okurlarla buluştu. Yeni GLA'nın dizginlenemeyen dinamik ruhuyla örtüşen sörf ve kite sporlarının tutkunlarıyla buluşabilmek adına Alaçatı'daki Aktif Sörf Okulu'yla işbirliği gerçekleştirildi. Dünya Kitesurf dördüncüsü olan Bilge Öztürk'te yapılan işbirliğiyle Sörf Okulu işbirliği duyuruldu, hem de Rüzgarı Yakala Instagram yarışmasıyla hedef kitleyle etkileşime geçildi. Yeni GLA tüketiciyle ilk kez Mercedes-Benz Fashion Week İstanbul'da buluştu. Georgia May Jagger'ın da katıldığı ve GLA ile poz verdiği haftada tüm gözler GLA'daydı. GLA ile fotoğrafını çektir konulu Instagram yarışması ve Mercedes-Benz Fashion Week İstanbul Event alanı ve yakınlarında check-in yapan kullanıcılara Foursquare Check-in Post reklamıyla Fashion Week ve GLA tanıtıldı.
Dinlenmeye asla diyen GLA ile molaya ihtiyacınız yok. Ancak modaya ihtiyacımız her zaman var dedik. Ve ünlü modacı Arzu Kaprol'ü Mercedes Magazin dergisine konuk ettik. Kendisinin gözünden GLA'yı dinledik ve Arzu Kaprol'ün GLA ile geçirmiş olduğu bir günü Mercedes müşterileriyle paylaşmasını sağladık.
GLA'nın hedef kitlesi içinde kadınların önemli bir pay almasını bekledik. Bunun için hem şehirde hem de doğada yaptığımız moda çekimlerinde GLA'nın hayatlarının içine nasıl yerleşeceğini kadınlara göstermek üzere moda dergilerinde Elle gibi, Marie Claire gibi dergilerde moda çekimleri yayınladık.
Modayı takip eden, çalışan bayan hedef kitlesine vitrin gezme zevki, vitrin avcısı sitesinde GLA eşliğinde yaşatıldı. Kadın hedef kitle ile GLA arasında ilişkilendirme kurmak için seçilen stratejilerden biri de ürün yerleştirme oldu. Prime Time'da gün birincisi televizyon dizisindeki ana karakter Mira, GLA'yı kullanarak bu ilişkilendirmeyi görünür kıldı. Nisan ayında pazara sunulan, Kasım sonu itibariyle toplam 802 satış rakamıyla %26 pazar payına ulaşan GLA, segmentine başarılı bir giriş yaptı. Yapılan entegre iletişim çalışmalarıyla birlikte tüketici beğenisine sunulan GLA, %35 kadın kullanıcı oranıyla Mercedes-Benz modelleri arasında kadınların en çok tercih ettiği ikinci model oldu.